Aşağılık herif. Keşke gözlerimi kapatmasaydım beni öperken. Onunki kapalı mıydı? O kapatmaz ki öpüşürken gözlerini. Sen yabancı mısın? Keyfine bak dedi, bastı çıktı ya.
Narin Hanım. Sermet Bey sizi bekliyor. Bir zahmet buyursun gelsin dedi. Arabamız şurada.
Telefon etsin o zaman. Her istediğinde ayağına gidemem ben onun. Tek müvekkili o değil ya. Allah Allah. Beni takip etmekten de vazgeçin. Ne öyle restoranda şarap falan yollamalar? Senin patronun başka işi yok mu?
Parka geldi öyle oturuyor abi. Kuşlar sıçıyor tepesine, aldırmıyor hiç. Büyük bir sıkıntısı var belli. Kafası bozuk.
Bak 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 bak. Galina.
Ya Galina güzel kızım, Allah Muhammed aşkına bir sus ya. Tomaçki mayan devetka niye garip hemen ya? Lütfen. Allah Allah. Ali sen de götür telefonu git Narin Hanım'a ver. Lan ne yaptı ne etti gitti Fırat konuştu merak ediyorum.
Narin Hanım, müsaadeniz olursa Sermet Bey sizinle görüşmek istiyor.
Efendim Sermet Bey. Hayır, yok bir gelişme. Yok. Bankadan bir sonuç çıkmadı daha. Ben haber vereceğim size bir şey olursa. Evet Sermet Bey, evet. Na, ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun be?
Lan! Ali! Dokunma lan o kıza! Lan! Lan! Siz de bırakın o bağırır bağırır gider. Kaybolun! Kaybol! Kusura bakmayın Narin Hanım, burası biraz sirke döndü de. Yani rica etsem bu akşam işiniz yoksa buraya kadar teşrif edebilir misiniz?
Al şunu. Bırak.
Narin Hanım. Yürüyün lan! Yürü içeri! Kaybol! Gel kızım sen de buraya. Gel. Yürüyün lan! Sen niye susmuyorsun ya? Niye susmuyorsun ya? Yani telefonla konuşuyorum, bar bar bağırıyorsun. Bak bu şartlar altında beraber yaşayamayız. Nerede bunun tavukları?
Narin.
Ahmet, döndün mü?
Döndüm. Bu ne surat böyle ya? İyi misin sen?
Değilim. Erol Bey çok tatsız bir iş sardı başıma.
Duydum. Sermet Karayel. Nasıl adam? Sevimli bir manyak değil mi?
Ahmet, ısrar etsen de sen alsan şu işi ha.
Ya bu işi ben alırsam direkt olayı şirkete bağlarlar diye düşünüyor Erol Bey.
Ha, olay ayyuka çıkarsa şirketten ben gönderileceğim yani. Erol Bey de elini temizleyecek. Sen gönderilemeyeceğin için mi ben harcanıyorum? Ya bu şirketin günah keçisi ben miyim?
Saçmalama. Kimse seni kurban etmeye çalışmıyor. Bankayla Sermet arasında bir uzlaşma sağlarsın, bu işten kurtulursun. Ya yapmadığımız iş mi? Yalnız mümkün olduğunca olayı gizli yürüt.
Ha tabii tabii. O şebekle ne kadar gizli tutulabilirse. Dünden beri bir ordu adamla geziyorum ben.
Ha, e, geçerken yastığına uğradım yolda. Yemek yemek için durduk. Güzelmiş senin memleket ha. Lokanta sahibiyle de biraz lafladık. Seni sordum. Dedim ki e, bizim orada çalışan bir hanım var, buralı. Epeyce yaşlı bir amcaydı ama yani seni tanımadı. Ya, tuhafıma gitti yani. Hani sonuçta küçük bir kasaba. Ailem falan.
Canım on yıldan fazla oldu. Normal. Boş ver. İzmir nasıldı?
Narin, geçmişinden hiç bahsetmiyorsun. Ailen hakkında hiç konuşmuyorsun. Ne oldu ailene?
Niye merak ediyorsun bu kadar?
Utanıyor musun onlardan? Biliyorsun ben de Anadolu çocuğuyum. Ya utanılacak ne var ki? Bence sen gizemli olmayı seviyorsun.
Ya hadi yürü git işine. Yeni yetme miyim ben be?
Affedersin kızım.
Gel Seher abla, gel gel çıkıyorum ben de.
E, acelesi yoktu be kızım.
Yok yok. Erol Bey yukarıda mı?
Ha, odasında.
Hı. Nasıl kız? Dersleri iyi mi?
İyi vallahi maşallah çalışıyor. Sana duacıyım kızım. O gün ne yaptın, ne ettin, aklına nasıl girdin bilmem ama bir ayda bütün notları düzeldi.
<laughs> Aferin aferin çalışsın.
Seher abla, e, benim senin oğlandan bir ricam olacak.
Hayırdır? Polislik ne işin olur senin?
Yok, e, benim değil. Benim değil de ben e, birilerini sorduracağım ona. Bir kasabada bir Yaslıhan diye bir yer. Eğer oranın emniyetinde falan tanıdığı varsa hani ama kimse duymasın olur mu?
Kolay o. Sen iste yeter. Metin hemencik bulur sana onu. Müvekkil şeysi mi?
E, yok yok hayır hayır. Ee, şimdi değil. Sen hatta bana numarasını ver. Ha, yaz. Ben yüz yüze konuşayım onunla.
Tamam kızım yazayım. Sen Metin'le konuş. Kim istersen bulur çıkarır sana Metin.
Tamam sağ ol. Hadi kolay gelsin.
Sermet nasılsa yakında çözer bu işi, uzatmaz. Biz işin hukuksal vitrinini düzenliyoruz. Yani nedir? İşleri kitabına uygun götürdüğünü göstermek için varız.
Ama Narin çok rahatsız adamdan. Korkmuş. Ona harcamak üzere bu işe soktuğunuzu düşünüyor.
Ya tam tersi. Ben ona güvendiğim için soktum bu işe.
Ben de ilgilenebilirim dikkat çekmeden. Yani Narin'in tecrübesi yetmeyebilir.
Halleder o. Aslına bakarsan ondan başka da kimse frenleyemez Fırat Kazan'ı. Hadi kalk. Kemal'in orada devam eder. Bir şeyle eşer konuşuruz, tamam mı?
Hadi tamam.
Ha bir de sana şeyi soracaktım ya, bu İlknur Paşalıoğlu davası ne oldu?
Dava tam karar derken...
Ne?
Hakim sil baştan bilirkişi raporu.
Ne diyorsun ya, attı demek ha?
Maalesef.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.